Tüm dünyayı ve ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgını bu sezon turizmi nasıl etkileyecek merak konusu oldu. Turistik tesisler Haziran ayı ortalarından itibaren başta İngiltere olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinden turist beklerken tesislerine güvenli turizm sertifikası almak için uğraş veriyor. Geçtiğimiz yıl açık olmayan pek çok tesisin bu yıl işletmelerini açmayı planladığı öğrenilirken Fethiye'nin Çalış Plajı bölgesindeki oteller ve restoranlar sezon için hazırlıklarını sürdürüyor. Fethiye Belediyesi'nin Çalış Plajı'nın çehresini değiştirmek için uyguladığı proje hızla devam ederken yörede yaşayan yabancılar bir taraftan manzara izlerken öte yandan çalışmaları izliyor. Beton döküm aşaması devam eden çalışmaları yerinde takip eden ve çevredeki esnafları bilgilendiren Fethiye Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay, "Her şey pandemiye bağlı, buna rağmen beklentimizi yüksek tutuyoruz" dedi. Mete Ay, Çalış'ta devam eden projeyle ilgili olarak da konuştu.
Telaş devam ediyor ama şu andaki telaş güzel bir telaş. Çünkü son bir aydır gerçekten çok hızlandı Çalış projesi. Hafif bir, bir ara havalardan dolayı, özellikle altyapıdan dolayı biraz yavaşlamıştı. Şu anda son sürat devam ediyor. Yönetici firma olsun, belediye çalışanlarımız olsun, mühendislerimiz, mimarlarımız, belediye başkanımız olsun. Konunun üzerindeler. Her gün buradalar. Yani teşekkürden başka bir şey söylemiyorum. Ayın yirmisinde, e, bu ayın yirmisine kadar bütün beton işimiz bitecek bildiğim kadarıyla. Önümüzdeki ayın yirmisine de ve biz onu Mayıs sonu diyelim. Mayıs sonunda da e, artık Çalış'ta farklı bir Çalış göreceğiz.
En geç.
Güzel bir Çalış göreceğiz. Temiz bir Çalış göreceğiz. E, şu andaki ivme öyle. Zaten o uçakların açılması ve yabancı turistin gelmesi zannediyorum Temmuz birden itibaren gibi bir pozisyon var şu anda. Ama yerli müşterilerimizin çok rahat, özellikle Fethiye'limizin çok rahat dolaşacağı bir Çalış'ta Mayıs'ta e, kucaklaşacağız.
Evet. E, Ramazan bayramının hemen ardından.
Evet. Ramazan Bayramı'nın hemen ardından, yani Ramazan Bayramı'nda gelen otellerimizde kalacak olan müşterilerimiz bu yolda çok rahat yürüyüş yapabilecekler.
Evet.
Ve elektrik lambaları da zannediyorum elektrik lambalarıyla beraber, yeşil alanlarla beraber Mayıs sonunu bulur.
Evet. Sezon nasıl geçecek? Beklentin ne?
Sezonun her şeyi, tekrar söylüyorum, İngiltere'ye bağlı şu anda bizimle ilgili olan konu ve bizdeki e, pandemi yüzdesine bağlı. Şu anda inanılmaz bir rakam var. Yani biz kendimiz olarak düşünelim. İlk bu olay çıktığında biz hiçbirimiz "Aa, Çin'e gidelim, ziyarette bulunalım" diyor muyduk? Demiyorduk. O zaman hepimize büyük görevler düşüyor. Çok fazla e, sosyal mesafe içinde Özellikle maskelerle, şu anda sizle konuştuğumuz için maske kullanmıyorum ama maskelerle ki önce kendimizi sonra çevremizi korumakta, ailemizi korumakta fayda var. Pandemi yüzdesi düşecek ki, düşecek ki insanlar Türkiye'de kalıcı veya Türkiye'de tehlikeli bir durum, e, vardır diye düşünmeden turistlerini, vatandaşlarını buraya yollayabilecekler. Charterların açılması zannediyorum Mayıs'ın sonunu, Haziran'ın sonunu bulur. Ee, dediğim gibi beklentideyiz ama bütün dünya bundan geçiyor. Bizlerin dikkat etmesi gereken, bizim nüfusumuz fazla. Çok kolay bulaşan bir virüs. Hı hı. Şu anda e, mutant virüste inanılmaz bir e, bulaş var. Ama bulaşla e, ölüm sıralamasına baktığımda sanki yavaş yavaş da bağışıklık da başladı gibi geliyor bana. Aşılarımız da yapılıyor. Aşıların da faydası var. E, dünya turizmi e, umut ediyorum Temmuz birde açılırsak eğer veyahut Haziran ortasında açılırsak eğer umut ediyorum uzatabilelim.
Turizme, turizmcilere de aşı. Hı hı.
Uzatmamız da gelen turistlerin sağlam geriye gitmesiyle olur.
Hı hı.
Yani Türkiye'den e, bulaş Avrupa'ya, Rusya'ya veya başka ülkelere geri dönüşte e, bir sorun yaşamayız.
Evet.
E, beklenti içindeyiz yani.
Evet. Ukrayna lideri e, Türkiye'ye gidin diye çağrıda bulundu.
Tabii bu arada Ukrayna Rusya arasındaki siyasi ve savaş e, durumu pozisyonu da bizler için bir dezavantaj oldu. Ama e, dediğim gibi her şey pandemiye bağlı. Rus turistler şu anda çok güzel gidiyordu. Yani bütün kış diyeyim son üç aydır çevrede çok fazla Rus görebiliyorduk.
Evet.
Ama e, uçuşların haftada ikiye indirilmesi tabii ki onu da etkiledi. Göreceğiz, yaşayacağız, öğreneceğiz. Bu da bir tecrübe. Ee, en azından şu anda mesela Çalış'taki otellere bakıyorum. Herkes güvenli turizm sertifikası almak için uğraşıyor. Bu güzel bir olay. En azından hijyen açısından bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geçen seneki gibi olursa bir tehlike. Ancak geçen sene dediğim gibi Ekim ayında uçuşlar bitti. O uçuşların devam etmesi de buraya turist olarak gelenlerin sağlam olarak geri dönmesiyle gerçekleşir ki biz bir tehdit olmayalım. Yani Türkiye'den bize tekrar e, pandemi geri dönüyor gibi bir İngiltere'ye, bir Rusya'ya, bir Ukrayna'ya geri dönüşü negatif olmasın. Bu da bize bağlı tabii ki.